Merhaba arkadaşlar, Eğitim Tube kanalına hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce bu şekilde eğitim ve öğrenim videoları için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir önceki dersimizde paletleyici iki sisteminin kurulumunu tamamlamıştık. Bu dersimizde programlamaya geçeceğiz. Öncelikle kısaca sistemi anlatmak gerekirse paletlerimiz buradan başlayacak ve paletleyici iki sisteminin konveyörüne gelince yukarı çıkacak. Yukarı çıktığında aynı şekilde buradan kutular gelmeye başlayacak ve buradaki sensör gördüğünde piston yardımıyla paletin üzerine iki adet kutu itecek. iki adet kutu itildikten sonra tekrar paletleyici sisteminin konveyörü aşağı inecek ve konveyör üzerinde ilerlemeye devam edecek. Turntable bire geldiği zaman turntable sola doğru paleti iletecek. Yine konveyörler yardımıyla ikinci turntable'a geleceğiz. Daha sonra ikinci turntable e, paleti alıp asansöre doğru döndürüp iletecek. Sistemimiz bu şekilde çalışacak arkadaşlar. Bunu yapmak için hemen sistemimi çalıştırıyorum. Paletin C V bir ve C V iki üzerinde ilerlemesini istiyorum. Ne zamana kadar? E, paletleyici iki sistemini burada e, görmüş olduğunuz gibi iki adet sensörü görene kadar ilerlemek istiyorum. Buradaki sensörlerin isimlerini değiştirmemişiz. Hemen bunları değiştirelim. Burayı paletleyici iki dur sensörü bir diyelim. Diğerinde de paletleyici iki dur sensör iki diyelim. İsimleri değiştirdik. T I A Portal'a geçip programlamaya başlayalım. Main'den en aşağıya geliyorum ve buraya e, paletleyici iki C V çalışması olarak adlandırıyorum.
Her zaman olduğu gibi ilk başta yapmamız gereken sistem start varsa diyorum. Sistem start varsa C V bir paletleyici iki C V bir çalışsın. Aynı zamanda C V iki de çalışsın. Ne zamana kadar? Buradaki paletleyici dur sensör bir ile paletleyici iki dur sensör iki aynı anda görene kadar. Aynı anda olduğu için e, paralel bağlamamız gerekiyor. Yani ikisi birlikte gördüğü zaman diğer tarafa sinyal akışını sağlamaması gerekiyor. Bu şekilde bağlantıyı yaptık. Sistem startı ekliyorum. Öncelikle bir bakalım en son input ve output'larda kaça kadar yapmıştık. Output'larda Q bir nokta bir, input'larda I bir nokta üç yapmışız en son. Buraya I bir nokta dört diyorum. I bir nokta beş, Q bir nokta iki, Q bir nokta üç. İsimlerini verelim. Paletleyici iki dur sensörü bir. Buraya paletleyici iki dur sensör iki. Burası da paletleyici iki C V bir. Burası da paletleyici iki C V iki. İsimlendirmeleri de yaptık. Yükleyelim. Paleti e, paletleyici iki sistemine kadar getirelim. Yükledik. Drivers'tan sensörleri ve output'ları ekleyelim.
Paletleyici iki C V bir, paletleyici iki C V iki. Evet, eklemeleri de yaptık. Sistem startı verelim. Evet, sistemimiz e, çalışmadı. Bir yanlışımız var. Öncelikle burayı durdurmak istiyorum. E, bunları e, kapalı kontak yapacaktık. Açık kontak yapmışız. Yani paletleyici iki dur sensörü ve dur sensörü iki e, gördüğü zaman C V bir ve C V iki durması lazım. Biz görmediğinde dursun demiştik. Yanlış olmuştu. Onu düzeltelim hemen. Tekrar sistem start veriyorum. Evet. Konveyörlerimiz çalıştı. Tabi biz burada e, paletleyici C V ileri e, konveyörünü yapmadığımız için, programda yerine yazmadığımız için ilerlemedi. Hemen onu da buraya ekleyelim. Q bir nokta dört. Buraya da paletleyici iki ileri diyoruz. Tekrar yükleyelim. Paletleyici iki ileriyi drivers'tan da ekleyelim. Tekrar programı çalıştırıyorum. Evet. Sensörler gördü ve e, palet durdu. Buradan sonra yapmamız gereken paletleyici iki sistemini e, programlamasına başlamak. Şimdi tekrar programı durduruyorum. Add new block'tan e, yine bir yeni bir fonksiyon aç, açıyorum. İsmine de paletleyici iki çalışması diyelim.
Main'e de ekleyelim yeni fonksiyonu. Evet. Paletleyici iki çalışmasını yapmak için e, yine C M P komutundan e, yararlanacağız. C M P komutunu kullanmak için integer e, değeri alabilmemiz için bir e, P L C'nin içerisinde e, sinyal üreteceğiz. Hemen e, integer'i seçelim. E, Q V dört'ü biz P L C'nin içerisinde sinyal üreteceğimiz için M ile ifade etmemiz gerekiyor. İsmine de paletleyici iki adım diyelim. Tekrar paletleyici iki çalışmasına geliyorum. Ve öncelikle burada e, ne yapmamız gerekiyor ona bakalım. Palet e, dur sensörü iki ve dur sensörü bir gördüğü anda öncelikle paletleyici ikinin setlenmesini istiyorum. Daha sonra paletleyici iki konveyörünün e, yukarı doğru ilerlemesini istiyorum. Bu şekilde olacak. Öncelikle sistemi durduralım. Buraya kadar programı yazalım arkadaşlar. Her zamanki gibi yine sistem start varsa diyorum ve C M P komutunu koyuyorum. Daha sonra e, paletleyici iki set olmasını istediğim için set diyorum. Hemen isimlerini tekrar yazalım. Sistem start Birinci adımda paletleyici iki adım. Ee, buraya da Q bir nokta beş diyoruz. İsmi de paletleyici iki set olsun. Şimdi bu paletleyici iki setin olması gerektiği durumlar, e, bizim burada iki sensörümüzün de görmesi lazım. O yüzden sensörler görüyorsa diyorum. Sinyalleri ekleyelim. Paletleyici iki dur sensör bir, paletleyici iki dur sensör iki. Bu işlemleri tamamladıktan sonra yine e, bir saniye kadar beklesin. Daha sonra paletleyici iki yukarı çıkışını versin. Ee, buraya da Q bir nokta altı diyoruz. Paletleyici iki yukarı. Buraya kadar yükleyelim. Çıkışlarımızı da yerlerine koyalım. Paletleyici iki set ve paletleyici iki yukarı. Bunları kapatalım. Yeniden sistem start verelim. Reset diyorum. Geldi, bekledi. Online olmamız lazım tabii ki.
Burayı bir yaptığımızda setlenip yukarı doğru kalkması lazım. Evet. Setlendi ve yukarı doğru kalktı. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese başarılar dilerim.